İki arkadaş bağlı alıp gelebilir miyim? Şoför arkadaş bagajları açalım. Tamam.
Bagajı açsın.
Bagajı açın hocam. Bekleyin, bagaj açılsın iki. İleri komudaki hareketlerimize sosyal mesafeyi koruyarak devam edelim.
Allah devletimize zarar vermesin.
Hocam. Kartı masaya.
Ateşi otuz altı kimliğiniz. Kimliğinizi belediyede. Sedye yok değil mi?
Samet Keroğlu.
Keroğlu. Evet.
Neydi?
elli altı elli dört sekiz yüz on üç.
Sağ binaya gireceksin. Düz devam et.
Bunlardan rica edelim bir üç beş kişi böyle birden getirsinler de.
Evet.
Bir kişi gelsin. Abi eski